Merhaba arkadaşlar. Merhaba Koç burçları. Sizin için kart açıyorum arkadaşlar. Sizin için kart açıyorum arkadaşlar. Sevgili koçlar için açıyorum. Sevgili koç burçlarının hayatını açıyorum. Ay, çok güzel geldi arkadaşlar. Sevgili koç burçları. Hayatında karamsarlık problemler vardı. Problemler artık bitiyor arkadaşlar. Problemlerin önceleri olmuş. Öncelerden gelme bir problemlerin var. Problemlerin bitiyor. Ağır ağır bitiyor arkadaşlar. İki tane problemin varmış hatta. Problemlerin vardı. Problemlerini noktaladın arkadaşlar. Ağır ağır ama gidecek. Ayağında bir problem var arkadaşlar. Ayağına dikkat et spor yaparken arkadaşlar. Sevgili koç burçları. Problemlerin var. Problemlerin ağır ağır gidiyor arkadaşlar. Ama nişan, düğün olabilir arkadaşlar. Sevgili koç burçları düğün, nişan olabilir. Sevgili veya da yeni olabilir, tanışabilirsiniz. Çok güzel geldi arkadaşlar. Hayatın değişiyor artık. Ağır ağır olsa da iş yerinde, kariyerinde problemler var biraz. Alttan al biraz ama üstüne git. Alttan al ama biraz hırs yap biraz. Hırs yapınca iyi olacak arkadaşlar. Bir daha çeken koç burçları. Sabırlı olun. Çok güzel geldi arkadaşlar. Sabrın sonu selamettir. Ama hırs yaptığında iyi olacak arkadaşlar. İş yerinde, kariyerinde olsun, aile hayatında problemlerin var. Problemlerin ağır ağır gidecek arkadaşlar. Ama ayağına dikkat et, problem. Başınız çok ağrıyor. Koç burçları. Başınız çok ağrıyor arkadaşlar. Tansiyon düşük veya da yüksek olabilir. Dikkat edin. Problem çünkü biraz. Dikkat edersen geçecek arkadaşlar. Sağlık durumun biraz problemli. İş yerinde, kariyerinde problemlerin vardı. Ağır ağır gidiyor. Ama üstüne yani hırs yaparsan iyi. Kariyerinde de problem var biraz. Bir yerden para geliyor. Bir tane bir yerden para geliyor sana hediye gibi, miras gibi arkadaşlar. Çok güzel. Taşınabilirsin. Taşınabilirsin. Annenden babandan ayrılabilirsin Koç burcu. Evli olanlarda arkadaşlar, evli olanların problemleri var biraz. Sabırlı olun arkadaşlar. Sabır ederseniz bütün problemlerinizi noktayı koyacaksınız arkadaşlar. Sevgili Koç burçları çok iyi olacak ondan sonra. Problemlerin var biraz.
Ama ağır ağır gidecek arkadaşlar. Para problemi olsun, evlilik olsun, nişan olsun, düğün olsun. Problemlerin var biraz sıkıntı. Para sıkıntısı var arkadaşlar. Ama ağır ağır tırmanla çıkacaksın arkadaşlar. Sabır edersen iyi olacak. Ama iş yerinde, kariyerinde hırs yapın arkadaşlar. Hırs yaparsanız iyi olacak arkadaşlar. Benim diyebileceğim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.